İstop Ege. Çekin lan yan yana şunları. Abi
O şeyi kaldır
Güneş
kardeşten kaldı.
oradan.
nerede?
Ne dur.
Kutsal. O kumandayı kaldır oradan.
Ama şey elimize alalım, elimize.
Yok yok elinizi almayın, şöyle durun dur.
Abi sen de amma meraklısın eline meline.
Şöyle dur. Dur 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 öyle dur öyle dur.
Abi güneş şöyle ya.
Dur be oğlum. Ha böyle mi diyorsun?
Oğlum şöyle koyacaksın.
Karşıdan al.
Getirsin de istiyor.
Benimki
Benimkini getireyim abi, space olmaz mı? Bozar mı şeyi?
Delikanlılığı bile bozar benim diyor.
Ya ben bir dakika bir böyle çektim, bir de benimkini de koyarak çektim abi.
Başına da geçelim sonra.
Ne var ya? Yani hemen ayrımcılık yapıyorlar abi.
Ulan bırak. İkimiz çektiririz, bırak bunları.
Aa vallahi bir şey söyleyeceğim. Dur abi, benimkini de koyduktan sonra çeksek olur mu bir tane?
E olur, niye olmaz?
Hani şey olmasın.
Sonra seninkini de koyalım, çekelim.
Ne biçim konuşuyorsun İbrahim öyle ya?
Sebat kardeşim.
Benimkini de koyayım öyle çekimim ben.
Çıkartmalarını takmadan uçma.
Yalnız hakikaten senin şeyin abi parlak abi.
Niye? Reklam.
Bak adamın ne
Ne?
Cila mı sürüyorsun abi, parlıyor vallahi.
olduğunu
Uçak mı?
Uçak abi yemin matlaşmış abi.
Rengi beyaz, beyaz da onun.
Seninki matlaşmış vallahi.
Abi şimdi girin araya şu uçakların, hadi bakayım. Hadi ya uçak sen.
Bir çekelim bakayım lan.
Uçak sahipleri girsin şu araya.
Çek bacaklarını.
Gir bacak.
Burak çekil oradan bakayım.
Çekildim.
Abi benimkini de çek. Ne olur şey, benimkini Facebook'a koy abi.
Abi tekerlekler çok şey duruyor ama.
Koy.
Seba bunu görünce ne diyecek? Traktör modeli mi?
Sabahı bir de bunu koyun da morali bozulsun abi.
<laughs>
Ha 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 önüne koy.
Gerçi sen de büyütmüşsün.
Yo orijinal üç yetmiş beş.
İbrahim sen modelin arkasına geçsene.
Orijinali mi o?
üç yetmiş beş inç.
İbo şunların arasına girsene. Hep arkaya arkaya tam ortaya.
yetmiş santim.
Ortaya gir İbo. Uzun bir aradan sonra İbo da uçuyor diyelim.
Evet abi. Nasıl? Süper. Dublör gibi hissediyorum. Beceremiyorum.
Bir de şöyle yandan verelim abi.
Gel biz geçelim. Biz de geçelim uçakların başına.
Evet abi, bizim uçaklar bizim, bunlar poz veriyor, ne ayak ya?
Geçin abi, geçin abi.
Çek abi güzel bir fotoğraf.
Geç abi.
Kim abi gelen?
Alparslan geç yanına.
Yüzümüz gözümüz görünmüyor. Kometon görüyor musun?
Sen şu şapkayı düzelt, muzur çocuklar gibi duruyorsun lan.
Haylaz çocuklar gibi.
Tamam mıyız? İbrahim, sen modeli dil atarken yapıyorsun.
Hı. Abi.
Kuyruğuna dil atarken.
Sebatlar için böyle yapayım abi.
<laughs> Ya.
Sen, rad sen radara dil atarken çekiyorsun.
Sebatlara böyle yapayım. <laughs> Yok. Çek bir de uçak biz olmadan çek. Şöyle.
Ha?
İnsansız çek abi.
Bir de şöyle çeksin şöyle.
Ha öyle dik.
Ha öyle mi?
Havalı.
Sen de dik İbrahim, uçaklar görünmesin. En büyük uçak İbrahim.
Dur abi.
<laughs>
İbrahim öne geçince şey oluyor. Uçak
İş
Görünmedi.
görünmüyor.
öyle olmaz öyle ya.
İyi mi?
İbrahim sen al şöyle elinde arkada dur. Abi İbrahim'in eline model geldi mi ufak duruyor biliyor musun?
Sen İbrahim uçakları kapatıyor. Ha, adama iki altmış uçak vermek lazım ki şey olsun.
Süreyya bak.
Gelmedi değil mi? Şöyle alır mısın abi?
Alırım. Geç. Al, al şunu şunu hadi.
Çek abi. Abi gel ekstrayı çek.
Var pervane.
Ya pervaneyi kim görecek?
Pervaneyi ben Photoshop'la şey karbon yaparım sen.
<laughs>
Karmon.
Nereye geçeyim?
Gel benim yanıma gel abi.
Yana yana. Yana yana.
Yana gel, yana geniş alalım. Ne yapalım? Şeyimiz yok.
İbrahim.
Hı.
Güzel tut uçağı.
Nasıl abi?
Şöyle biraz dik yap ki uçak büyükmüş gibi dursun ha.
Dur abi. Pervaneyi bozmayalım da.
Tamam mı?
Sen sebartları yapıştırmadın mı?
Yapıştırmadım.
Çekiyorum. Tamamdır abi.
Gel sen de gel ya.
Çarpma abi ya. Çarpma lütfen.
Ben yok benim. Ben böyle uçaklara Yok yok ben abi karelere girmeyeyim böyle ufak uçaklarla.
Gel ben çekeyim, sen sen gel.
Tamamdır hadi.
Sağ ol abi.
Eyvallah.
Şimdi Alparslan bir de ikiniz aynı anda havada uçarken çekeceğim.
Bir, bir. Ama bir video çekelim.
Video yapacağım. Peş peşe kalkın.
Tamam.